Biliyorsunuz Taksim'e yeni Atatürk Kültür Merkezi'ni yaptık. Önce karşı çıktılar. Ama şimdi sağ olsun bize bile bırakmıyorlar. En çok onlar istifade ediyor. Allah razı olsun. Sağ ol, var ol. Ne diyor Ziya Paşa? Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. Evet, bunların akıl, vicdan, ahlak, bilgi, vizyon seviyelerini dün karşı çıktıkları işlere bakarak rahatça ölçebilirsiniz. Lafı hiç uzatmaya gerek yok. Sadece şu tablo bile mandacı, iktisatçı ve siyasetçilerin foyalarını ortaya dökmeye yeterlidir. Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri insanları işsiz kalmasın diye enflasyona ve faize bakmadan ne gerekiyorsa yaparken onları alkışlayanlar Türkiye benzer yöntemleri kullandığında felaket tellallığına soyunuyorlar. Çünkü bunlar doğru yanlış bakmadan kendilerine verilen vazifenin gerektirdiği her şeyi söyler ama asıl gerçekleri asla dile getirmezler. Mesela bunlar her türlü para ve maliye politikasını kullanarak demokrasi, hak ve hukuk tanımadan kendini dünyanın üretim ve finans merkezi haline getirenleri hiç konuşmazlar. Mesela bunlar para musluklarını on yılda on kattan fazla açanlara bunun sebebini sormazlar. Mesela bunlar küresel finans krizinin yaşandığı iki bin sekizden beri defalarca politika değiştirenlerin niye böyle yaptığını sorgulamazlar. Mesela bunlar salgın döneminde savrulmalar yaşayan gelişmiş ülkelerin nasıl bu duruma düştüklerini anlamaya çalışmazlar. Mesela bunlar dünyada yaşanan para bolluğunun ve yüksek enflasyonun analizini yapmazlar. Mesela bunlar Almanya başta olmak üzere Avro bölgesinin istihdamı korumak için hangi politikayı izlediğini takip etmezler. Mesela bunlar uluslararası fiyatların üfe bazında üçte birden fazla artışının yol açtığı sonuçları dikkate almazlar. Mesela bunlar küresel krizden kendini korumak isteyen herkesin Gelişmişlik düzeyine bakmaksızın parasının değerini düşük tutup cari fazlasını artırmayı, böylece istihdamını korumayı sağlamaya çalıştığını görmezler. Buna karşılık aynı kesimler Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı ve kararlı ekonomi politikası değişikliğini, evet, kah patates soğan, kah faiz kur, enflasyon, kah tencere tava, hep aynı hava deyip giderler. Değerli kardeşlerim, buradan şimdi tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. Menemen'den ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Bunlara verilen görev emperyalistlerin bin dokuz yüz yirmi üçte bozulan oyununu iki bin yirmi üçte tekrar devreye almaktır. Allah'ın izni ve milletimizin dirayetiyle bin dokuz yüz yirmi üçte başaramadıkları gibi iki bin yirmi üçte de başaramayacaklar. Kardeşlerim, biz bu ekonomi politikasını öyle akşamdan sabaha düşünüp hayata geçirmedik. Tam on dokuz yıldır bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Artık ülkemiz ekonomisinin kronik hastalıklarını, etkilerini azaltma değil, tamamen tedavi etme aşamasına geçtik. Biraz önce on dokuz yılda bu gayeyle nasıl bir altyapı kurduğumuzu sadece başlıklarıyla hatırlattım. Kardeşlerim, şimdi eyvallah, eyvallah. Şimdi şirketlerimiz hiç endişe etmeyin. Daha çok kazanacak. Çalışanlarımız evelallah daha iyi ücret alacak. Esnafımız daha iyi kazanacak. Bunun yanında ülkemizdeki bireylerin inşallah bundan sonraki süreçte eli bolluk içerisinde olacak. Hiç endişeniz olmasın. Ben halkıma inanıyorum.
Halkıma güveniyorum. Türkiye büyüyecek, gelişecek, zenginleşecek. İşte bunun için iki bin yirmi üç çok önemli. Milletimizin iki bin yirmi üçte tercihini mandacı, iktisatçı ve siyasetçilerden yana değil, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasından yana kullanacağına yürekten inanıyorum.